İyilik ve merhamet tabii çok önemli, büyük konular bunlar. Ee, iyilik tıpkı ahlakta olduğu gibi e, sizin de ifade ettiğiniz gibi bakış açısına göre değişen, kişiden kişiye değişen, e, iyi nedir dendiğinde felsefecilerin başka şeyler, e, ilahiyatçıların başka şeyler, psikologların, sosyologların başka şeyler söylemesi mümkün olan bir kavram bu iyilik. E, tabii biz daha olaya e, ilahiyatçı, ben ilahiyatçı olmam, e, alanımın din psikolojisi olması e, sebebiyle biraz daha böyle din psikolojik ve ilahiyat açısından bakıyorum. E, ama oradan da baksam e, gördüğüm şey, benim iyilik dediğim şey, bizim neye iyi diyebileceğimiz konusundaki temel ölçünün din olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü e, size göre, bana göre değişebilecek e, meselelerde bir e, orta yolu bulan, e, hakemlik eden bir merci olması gerekir. Mesela ahlakın kaynağı ne olmalıdır? İnsan aklı mı olmalıdır? Duyguları mı olmalıdır? Tartışması felsefeciler arasında yapılmıştır. Ama e, dindar e, felsefeciler, Allah'a inanan teologlar e, iyiliğin ölçüsünün din olduğunu söyler. Daha doğrusu Allah olduğunu söyler. Cenab-ı Allah neyin iyi veya neyin kötü olduğunu e, bilir. Allah iyidir, mutlak anlamda iyidir ve iyiliği emreder. Biz de buradan hareket ediyoruz ki e, İslam dininin emrettiği, yapmamızı istediği, yapma, yapmamamızı istediği ya da yapmaktan sakınmamızı istediği e, her şey iyiliktir. Yani o, bu kurallara Cenab-ı Hakk'ın gözetmemizi istediği şeyleri gözetmeye, yapmamızı istediklerini yapmaya, kaçınmamızı istediklerinden kaçınmaya yönelik tüm tutumlarımız bizim iyilik olarak karşımıza çıkıyor. İyilik budur. Ee, şöyle de diyebiliriz. Allah'ın sevdiği her şey iyiliktir. İslam dininin böyle güzel bir tarafı var. Ben çok güveniyorum dinimize. Hani şöyle denir ya, çoğulcu, senin dinin sana, benim dinim bana, hepimizin dini var. Hepsi güzellikleri emrediyor falan ama benim dinim kesin olarak güzellikleri emrediyor, iyilikleri emrediyor. Dolayısıyla şöyle diyorum, yani İslam dini bir şey emrediyorsa o zaten iyidir. Ve baktığımda İslam dini, e, çünkü sorguladığım zamanlar da olmuştur daha genç yaşlarımda. Acaba İslam dininin emrettiği ama kötü olan bir şey biliyor muyum? Bilemiyorum yani. Mesela psikoloji çerçevesinden bakıyorum. En güzel e, psikolojik öğütleri yine Peygamber Efendimizin hayatından çıkartıyorum. Mesela Peygamber Efendimizin ısrarla vurguladığı, hayatına tatbik ettiği ne varsa hep iyi ve güzel olarak görüyorum. Dolayısıyla benim için iyilik, İslam dininde bulduğumuz e, temel emir yasaklar, sakındırmalar, e, hatta onun içerisinde şey de var. Yani bazı farzlar var, vacipler var. Hatta müstehaplar, menduplar da var. Bunlar hep e, iyilikler olarak karşımıza çıkıyor. Bugün hayata dair ne söylerseniz söyleyin, onun İslam dininde bir karşılığı var. Bunlara riayet etmek de e, iyilik olarak e, değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Tabii merhamet kavramı biraz daha e, daha özel bir kavram. Hı hı. Merham, iyilik merhameti içeren bir şey. İyiliğin içerisinde merhamet tabii ki var. E, siz de ifade ettiğiniz gibi merhamette bir acıma duygusu vardır ama merhamet dilimizde daha bir dini e, terminoloji içerisinde geçer. Hani merham, al, rahmet kelimesi zaten Arapça kökenli bir e, kelimedir. Merhamet de Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde geçer ve Allah'la ilişkili olarak da geçer, kullarla ilişkili olarak da geçer. E, o birine e, bir duruma karşı e, acıma duygusunu e, Allah'ı da hesaba katarak e, yürürlüğe sokmadır diyebiliriz. E, mesela e, işte aksayarak yürüyen bir kedi gördüğünüzde hissettiğiniz şey şuysa, Allah'ın ne kadar güzel bir kulu. Allah bu kuluna böyle bir imtihan ver ya da imtihan demeyelim, böyle bir acı vermiş. İnşallah en kısa zamanda onu alsın ondan dediğiniz zaman merhamet e, duygusunu e, ortaya koymuş olursunuz. Acıma ise, <clears throat> gerçi programdan önce de biraz konuşmuştuk. Evet, acımanın karşılığı merhamettir ama acıma seküler bir e, bakış açısıyla da söz konusu olabilir. Acıdım, yazık, keşke olmasa dediğim zaman seküler bir e, merhamet ortaya koymuş olurum. Ama merhamet mutlak anlamda yani dini duyguyla birleştirildiğinde e, içerisinde bir duayı da, e, bir Allah'a sığınmayı da ifade eden bir kavramdır diye düşünüyorum. Daha derinliklerine gireriz zaten.
Hı hı.